Halil abi hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin Halil abi?
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. İyi Ramazanlar dilerim sizlere. Hayırlı işler temenni ederim kardeşim.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Halil abi nasıl bir hayat sürdün?
Allah güç versin.
Nasıl geçti hayatın?
Hayatım işte bize göre mücadeleyle geçti. Hep çalışarak, işte emekçilikten, çalışaraktan, işte yazda gider gurbette çalışırdık. Kışın babamızın dükkanda çalışır okurduk. Yani mücadele bir hayatımız oldu yani. En azından hayatın manasını gelmemize katkı sağladı bu. Hazır yiyerekten, hazır para tüketerekten, hayatın manasına habersiz yetişmedik. Hayatın manasını öğrenerek, ezilerek yetiştik. Ve bu durumdan da memnunum ben. En azından hayatın manasını öğrenmiş oldum yani.
Evet. Eski Birecik'i hatırlay mısın yani böyle o eski insanlar Birecik'in böyle müteber güzel insanları.
Tabii yani, tabii 50 sene öncesi hatırlarım. 50-60 sene, 50 sene, 55 sene öncesini.
Evet.
İnsanlar çok samimilerdi, çok dürüstlerdi, çok yardımseverlerdi, çok hayırseverlerdi. Birbirine mesela para borç verirlerdi, aylarca Türk parası olarak alırlardı. Saf insanlar, tevekkeli insanlardı, anlayışlı insanlar, yardımsever insanlardı. Bu an mesela...
Söyleyeceğim bir şey var mı Halil abi?
Hı?
Bireciklere.
Birecik mesela kendi doğup büyüdüğüm memleket.
Hı.
Mesela çok sevdiğim bir yerdir. Bana göre dünyanın cenneti Birecik'tir.
Hı.
Birecik'te gözümü açtım. Bana desersen bir daha dünya gelsen nerede yaşarsın? Birecik'te yaşamayı isterim derim. Mesela şimdi bana göre dünyanın en güzel yeri mesela Viyana, Fransa, Berlin, her taraf sarsa ben de Birecik'te yaşamak isterim. Niçin? Filozof Rıza Tevfik'e sormuşlar. Sen bir daha dünya gelmen mümkün olsaydı ne olarak gelirdin? Dememiş ben doktor olarak gelmek isterim, profesör gelmek isterim, pilot olarak gelmek isterim dememiş.
Hı.
Ben hayatımdan memnunum. Yine filozof Rıza Tevfik olarak gelmek isterdim demiş.
Ne olarak?
Filozof.
Filozof olarak.
Ben hayatımdan memnunum demiş. Bir daha dünya gelmem mümkün olsa, 100 defa dünya gelsem yine filozof Rıza Tevfik olarak gelmek isterim demiş. Hayatımdan memnunum. Ben de bir daha Birecik'e dünya gelmem mümkün olsa yine mesela yaşamak için yine Birecik'e gelmek isterim. Doğup büyüdüğüm ilk göz ağrım, sokakları, memleketleri, anıları, iyilerle, kötülerle doğup büyüdüğüm memlekettir. İlk göz ağrımız, büyüdüğümüz yer, bizi bağrına basan, Bespaşa Okulu'nun şeylerde yakan top oynadığımız, ortaokulda, lisesinde okuduğumuz, Fırat'ında yüzdüğümüz, Hıyaben yolunda, ziraat yolunda koştuğumuz, spor yaptığımız memleketimiz, ilk göz ağrımız. O da yaşamak istedim. Birecikleri de şu memleketimize Allah hidayet etsin.
Amin.
Çocuklarımıza halal lokmayla büyümeyi nasip etsin.
Amin.
Memleketimize bu tefeci, bu paycı Allah def etsin, laf etsin yani.
Amin.
Bunu isteyeyim ben.
Peki teşekkür ettik.
Ben de Birecik'e teşekkür ederim. Dinleyenlere teşekkür ederim.
Sağ ol.
Size teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Çok çok teşekkür ederim. Sizlere de.
Sağ ol.